Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyor bugün? Bugün Asiye Park'a geldik arkadaşlar. Bakın bu nasıl bir park? Burası bir park. Sıkıldı neydi arkadaşlar? Da buraya oynamaya geldik.
Kamerayı kapatma.
Ne?
Elinle şöyle tutuyorsun ya, kamera kapanıyor. Hah, öyle.
Tatlıya var var. Ve sıvamı var. Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Göstermiyor mu?
Gösteriyor. Beni gösteriyorsun. Gel. Sen şey yap, ben seni göstereyim.
Bakın.
Tahterevalli'de bakın kocaman park. Burada yeşillikler var.
Evet.
Burada park var.
Evet. Ve çikolata aldık arkadaşlar.
Ne yapalım? Sallanalım mı?
Ne?
Sallanalım mı?
Güzel mi?
Evet. Hangisinde? <laughs> Ay, arkadaşlarına sıkı tut, düşmesinler. Kameraya koyma elini. Elini koyuyorsun kameraya. Heh. <laughs>
Bir daha.
Dur ver. Düzelteyim, şöyle tut.
Anne sen görünüyorsun.
Olsun. Hızlı sallıyorum, sıkı tut.
<laughs>
Kamerayı kapatma. Kamerayı kendine tut anneciğim. Ellerini değil, kendini çek. Elin kapatıyor. Şöyle tut bak. Göstereceğim şimdi. Burayı da.